Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Fragmanları kanalıma hoş geldiniz. Sizler için birbirinden güzel videolarla yine karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu çiftinin kendi Instagram sayfalarında birbirlerine aşk dolu sözcükleriyle yine sizlerle birlikteyim. Bu sözcüklerden yeni bir video hazırladım ve bu resimleri çok beğeneceğinize eminim arkadaşlar. İki deli aşığın birbirlerine aşk itiraflarını herkes çok beğenecek. Yeni bir hayat çıktı karşıma söyleyen Serkan Çayoğlu'nun bu itiraflarını herkes çok beğenecek. Deli gibi aşık olan bu çiftimize mutluluklar diliyoruz arkadaşlar. Dizi Fragmanları kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın.